Buna verdiğim isim şu: oransal oy kullanabilme e, ile birlikte oluşturulan demokrasi diyeyim ben size. E, şimdi ben herkesin oyunun eşit olması düşüncesine karşıyım. Olmaması gerekiyor. Birincisi, insanlar siyasetle ilgilenmek zorunda değiller. E, dolayısıyla o kişinin e, buradaki fonksiyonuyla bu işin içerisine girip de bilen, e, çok ciddi anlamda eğitimli, seviyesi yüksek, bu konularda bilgi düzeyi çok yüksek olan, birilerini gayet iyi tanıyabilecek seviyede olan insanların vereceği oyun bir olmaması gerekiyor. Zaten en büyük problemlerden biri bu. Bunu yaşıyoruz. Bu şu anki sistem siyasetçiler için de iyi değil. <laughs> Bununla ilgili yapacağım videoda bu konuya değineceğim. Burada bir kısır döngü var. Siyasetçiler e, toplumu kötü etkiliyor, toplum siyasetçileri kötü etkiliyor. Böyle kısır dön bir sıkıntı var burada. Onu anlatacağım zaten detaylı bir şekilde. Şimdi bu şöyle bir yapı olduğunu düşünelim. İki tane dualist bir yapı kuruyorum ben burada. İki tane grup var. E, oy seviyesinin yüksek olabileceği. Şimdi standart oy var, işte e, mültecilerin durumu var, gurbetçi denen kişilerin durumları var, eğitim seviyesine göre verilecek durumlar var e, ve şey e, vergi durumuna göre oy oranı olması gerektiği durumlar var. Şimdi bir dualist yapı düşünün. Bir tarafta medeni anlamda yüksek seviyeli olan insanların, diğer tarafta da vergi düzeyi yüksek olan insanların oy oranlarını dengeleme yaptığınız zaman burada bir dualist yapı oluşturduğunuz için bu iki taraftan birine kaymayacaktır. Neyi kastediyorum? Şimdi e, vergi seviyesi yüksek olan insanların birçoğu girişimcidir. Yani olaya ekonomik, ticari konuda bakarlar. Ve dolayısıyla kendisini ticari yönde ona yeni pazarlar açabilecek, bu konularda girişimlerde destek görebilecek tarafa oy vermek isterler. Bu da gayet normal bir taleptir. Fakat sadece bunlara kalırsa iş tamamen böyle materyalist bir duruma gider. E, toplumdaki sosyal düzendeki e, sosyal adalet diye kavramlaştırılan yapıda çok büyük bir uçurum oluşur. Dolayısıyla öteki taraftan bilgisel bazlı seviyesi yüksek olanları koyacaksınız ki bir taraf medeniyeti, eğitimi, ahlakı, sanatı daha çok ön planda tutarken öteki tarafta gelişimi, girişimciliği, daha katma değer olan durumları ön tarafta tutacaktır. Dolayısıyla bunları birbirine aslında dengeleyebilirsiniz. Bu dualist yapıda tabii bunu sadece tek bu şekilde uygularsanız evet bir şeyleri düzeltebilirsiniz ama kesin çözüm olmayacaktır. Bu aslında anlatmak istediğim sürecin sonunda olan bir şey. Yani sonuca yakın olan bir şey bu. Bir de bunun başına koyduğum bir sistem var. Bunların ikisini bir yaptığınız zaman bir de bunun içerisine dahil edeceğim başka şeyler de var. Yani bu seçim kampanyaları mevzusuyla alakalı durumlar falan var. Yani buradaki harcanan masrafların kimden çıktığını düşünüyorsunuz. <laughs> Sizden çıkıyor, bizden çıkıyor bunlar.